elli yaşından sonra dayak yedirttirme baba. Hayri, benim güzel oğlum. Güzel oyna bakalım ha. Bana bu yaşta elli yaşından sonra dayak yedirttirme babanlar oğlum, tamam mı? Bak çok üstüne gitme. Kaç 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 kaç, geliyor geliyor geliyor, kaç kaç oğlum. Aferin benim oğluma, benim yakışıklı oğluma, benim akıllı oğluma. Aferin ya, sen zayıfladın mı Hayricim ya? Bak yenersen kaç oğlum, kaç kaç, yenileceksin şimdi oğlum, kaç. Kaç, aferin benim oğluma. Yenersen sana beş tepsi baklava oğlum, tamam mı? beş te doya doya ye. Hadi akıllı benim oğlum. Bak saklan oralarda. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum çık. Oğlum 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 çık. Ya sen nasıl evlatsın ya? Ya yediğin baklavalar burnundan gelsin ya. Böyle bir şey yapılır mı oğlum? Ne yapıyorsun sen ya? Allah Allah. Hayırsız evlat. Hayri neden yenildin ya?
Hmm, e, top yamuktu. Saha ıslaktı. E, rüzgar çıktı. Taraftar yoktu.
Peki bu söylediklerinin Brawl Stars tek hesaplaşmayla ne alakası var?
Hı, hiç yok. Yapacak açıklama bulamadım. Çocuk çok yetenekli çıktı.
Ya ben noob'um, botum, beceriksizim demiyor da saçma sapan bahaneler uyduruyor. Çocuk çok yetenekliymiş. Orada dokuz tane bota karşı oynasan da gene yenilirdin sen. Oradaki botlar bile senden daha beceriklidir. En azından gidip kendi kendilerini öldürmüyorlar. Ya baba biz aslında şaka yapmıştık. Ya baba vurmayacaksın değil mi? <laughs> Aa.